Selamlar. Biz mobilyamızı bitirdik ve şu anda size göstermek için sabırsızlanıyoruz. O zaman tek tek başlayalım. Nasıl yaptık? Hangi malzemeyi kullandık? Nasıl ilerledi süreç ve arabanın içi nasıl şekil aldı? Onlardan başlayalım. Biz ilk başta mobilyalarda masif kullandık. Yani çam masif kullandık. 3 tane panel çam masif aldık. Bunları ilk önce marangoz, yani Uğur abi dedi ki hani kullanalım 3 tanesini. Hani ne kadar gider, nasıl olur, daha sonra ekleme yapabiliriz diye konuştuk. Mutfak tezgahı, ondan sonra dolaplar, işte çıkarabildiğimiz kadar mobilyaları çizdiğimiz şekilde çıkardık. Ve tabii ki de yetmedi. Ekstra bir panel daha aldık. O da 600 lira tuttu. Bu biraz daha yeşilimsi gibi ilk aldığımız. Bundan işte mutfak tezgahı, dolaplar, bu küçük rafı, mutfak rafını yaptık. Daha sonra aldığımız bir tane 600 TL'lik olan panelden de şöyle bir yemek masası ve çalışma masası aldık. Bunun rengi daha yeşilimsi gibi değil, daha böyle turunculu. Banyo duvarında ise kavak kontra tercih ettik. Bunu kullandık. Bu da 330 TL. Bir panel aldık bundan. Banyo duvarlarını çıkardık. Ve şöyle gördüğünüz şu şekilde mutfak tezgahının arkasına, işte çekmecelerin altına, üstteki dolapların arkasına kavak kontrayla kapattık. Arkaya şu şekilde 3 tane yukarıya dolap yaptık ve bir tane de aşağıya böyle uzun komodin gibi bir dolap yaptık.
Ne var içinde, açar mısın?
İlk önce şuradan başlayayım açmaya. Şöyle açılıyor. Burada piston koyduk uzun. Ondan sonra işte şöyle köşe bentlerle çaktık çivileri falan, vidaladık. Dediğimiz gibi şu kavak kontrayı üst dolapların arka kısmına kullandık kaplama için. Derinliği falan çok iyi bence. Çok güzel duruyorlar. Bu da son dolabımız. Şöyle. İçi de bu şekilde. Mutfakta yine aynı şekilde şöyle bizim toplam 4 tane çekmecemiz var mutfak tezgahında. Şöyle bunu bir tane buraya aldık.
Aldık mı?
Yani bir tane buraya taktık. <laughs> Şöyle yine burada da bir dolap var. Burada büyük bir dolap var. Bu lavabonun altında kalıyor. Burada 3 tane çekmecemiz var. Şu şekilde açılıyor. Bunlara sürgü aldık.
Şurada lavabomuz var. Şunu şöyle kapatmak için bir kapak yaptık. Bu kesilenden çıkan parça. Daha sonra da şöyle şurada minik bir puflarımız var, iki tane. Onları göstereyim. Şöyle. Bunların içini saklama alanı yaptık. Şu şekilde işte ıvır zıvır eşya, ayakkabı ne olursa koyarız diye düşündük. Şu kapağına malzeme yetmedi. O yüzden bizim elimizde şöyle bir MDF vardı ve marangoz da bunu MDF ile kapattı. Bir kapak yaptı yani. Bundan iki tane var. Bunu çalışma masasının işte önüne, kullanmadığımız zaman böyle içine iteriz diye düşündük. Minik puflarımız da bu şekilde. Biz banyoda, yani banyoya bir kapı yapmayı düşünmedik. Çünkü çok fazla boğar diye düşündük. Çünkü burası zaten hani bir belli bir mesafe var. Banyonun içini su geçirmez PVC ile kaplamayı düşünüyoruz. Onu daha sonra yapacağız. Sanırım mobilyalarımız bu şekilde.
Burada da küçük bir kitaplık var.
Evet, bu kitaplığı Murat bayağı, nasıl denir, çok çok istedi. Yapalım abi, yapalım abi. <laughs> Marangoz da kendi yaratıcılığıyla şöyle bir şekil çıkardı ortaya. Son olarak da biz bu şoför koltuğunun üst bölmesine bir tane dolap yaptırdık. Yani kapladık. Şu şekilde altı ve içi masif çam. Yani kullandığımız masif çamlardan kalanı yaptık. Şunlar yine elimizde kalan pufların üstüne kullandığımız MDF'lerden. Bu da marangozun elinde vardı. Bu şekilde şöyle bir dolap yaptık.
Biraz derme çatma oldu ama oldu ya.
Ya güzel oldu ya. Bence kullanışlıdır yani. Şimdi dilerseniz nasıl yapıldığını izleyelim. Neler kullandık, marangoz nasıl işler çıkardı. Onlardan bahsedelim isterseniz.
Artık yavaş yavaş sonuna geliyoruz ve çok heyecanlıyız. Yani ben çok heyecanlıyım. Sen nasılsın?
Evet, ben de heyecanlıyım. Gayet heyecanlıyım.
Büşra da çok heyecanlı. İkimiz deli dana gibi vernik yapıyoruz, siliyoruz, zımparalıyoruz, oraya gidiyoruz, buraya gidiyoruz.
<laughs>
Yani planlarımıza göre 3 hafta içinde
Yolda olmayı planlıyoruz.
yolda olmayı planlıyoruz ve artık iyice böyle şey olduk. Canlandık yani. Hani arabanın içi böyle dolunca biz de bir şey olduk. Hani kaç aydır, yıllarca diyecek.
Yıllardır <laughs> uğraşıyoruz.
Kaç aydır böyle boş boş gir çık, onu indir, bunu kaldır falan filan derken şimdi baya baya doldu yani.
Oldu.
Ve dolap var, işte şey var.
Banyo var ya. Banyo var yani.
Banyo var da kullanamıyoruz tabii. Hani
Mobilyanın yapılışını izlediniz. Yani bizim çok içimize sindi. Yani şu anda hani o dolaplar, işte dokusu, bir de biz ona hani marangozun söylediği şekilde vernik uyguladık. 3 kat. İstersen sen anlat hani vernik.
yani Uğur abi, bu arada Uğur abiye bir parantez açalım bence artık.
Aynen, şurada bir parantez açalım.
Hani Antalya'da ya da Antalya'nın dışında herhangi bir yerde karavanla ilgili ya da mobilya ile ilgili herhangi bir şey yapacaksanız bence bir dağ mobilyaya danışın. Eski sanayide, Antalya'da. Biz tekrar çok teşekkür ediyoruz Uğur abiye.
Evet.
Hani işçiliği güzeldi. İşçiliğinden ziyade bence en önemli şey insanlığı güzeldi, değil mi?
İletişimi çok güzeldi.
İletişimi güzeldi ve çok çok yardımcı oldu.
Evet.
Biz zaten iletişim bilgilerini bu videonun bir yerine koyarız muhakkak. Ve bence bir danışın yani, bir fikir almayı ihmal etmeyin. En azından o güzel insanın bir çayını için derim ben.
Aynen. Bence de.
Sevgiler. Uğur abi iki kat şey atın demişti bize.
Dolgu verniği.
Dolgu verniği. Yani iki kat dolgu verniği attık ama birinci kattan sonra zımpara yaptık. Zımparada hep toz çıktı, beyaz tozlar çıktı.
Evet, evet.
İkinci kattan sonra sanırım çok zımpara isteyen bir şey değildi ama yine de ufak bir zımpara geçtik. Üçüncü kat vernikte ipek mat vernik. Bu ürünleri keşke gösterebilseydik. Ama şu an yanımıza almamışız.
Artık çok bir şey kalmadı. Yani karavanın %80'ini tamamladık sayılır.
Aynen.
Artık işte yatak, sünger, güneş panelleri, su depoları falan kaldı.
Bayağı hiçbir şey kalmamış.
<laughs>
Sonra ne yapacağım?
Sonra <laughs> ver elini yollar <laughs> diye.
Karavan yapmak zor mu diye sorular geliyor Instagram'dan. Doğru mu Büşra?
Evet. Yani birkaç kişi sormuştu.
Vallahi zor. Ama zordan öte sabıra ihtiyaç var. Sabırlı olmak gerekiyor ve adım adım ilerlemek gerekiyor. Bizim acele ettiğimiz çok nokta oldu. Ve bazı durumlarda pişmanlık da duyduk. Bazı durumlarda da iyi ki acele etmişsiniz falan da dediğimiz de oldu. Dediğimiz gibi daha önce de çok ciddi tecrübemiz yok.
Ciddi mi? Hiç yok <laughs> bence. Benim hiç yoktu yani.
Yani tamirat, tadilat işleriyle benim yine az çok vardı ama mesela 2 gün öncesine kadar dolgu verniği neydi, mat vernik neydi bilmezdik yani ama işin içine girince birileri sana muhakkak fikir veriyor.
Ha. Evet.
Yani
Öğretiyor da öğreniyorsun.
birileri de değil, herkes sana fikir <laughs> veriyor. Buna da değinmek lazım.
Bilen bilmeyen, yoldan geçen herkesin bir yorumu fikri var.
Aynen, yani biz sokakta çalışıyoruz burada, apartmanın kenarında, sokakta. Hani markete ekmek almaya giden adamın bile fikri var burada. O yüzden herkesten fikir alıyoruz ama mantıklı bulduğumuzu uygulamaya çalışıyoruz. Bize uyanı uygulamaya çalışıyoruz. Zaten projemiz de en baştan beri belliydi yani. Hani öyle çok ciddi değişikliklere gitmedik.
Evet.
Bir yatak projesi değişikliğine gitme durumumuz olabilir.
Ha.
Onun için de düşünüyoruz. 2 hafta süre verdik buna düşünmek için.
Düşünme aşaması.
Durum öyle yani. Terlikle vernik yaptık.
<laughs> Bir şey diyor, çorabın.
Çorabımız da delik. <laughs> Deminden beri delik miymiş ya?
<laughs> Şey muhabbeti de var.
Çorap.
Bir dakika Murat ya. Biraz hani o şey istiyor, özveri isteyen de bir durum. Yani bilip bilmeme işte heyecan, istek falan da var ama hani biraz onun özümsemek de gerekiyor bence. İşte o olayın içine girdiğinizde onu hani benimseyip özümsediğinizde gerçekten hani böyle su gibi akıyor. Hani yapabiliyorsunuz ve zor olan şeyler de size böyle katlanması geliyor. Yani ilk başlarda yaptığımız işte elektrik, döşeme, bu tarz şeyler hani çok zor gelmişti. Ama hani sonrasında o anın içine girdiğinizde yapabiliyorsunuz, gerçekleşebiliyor. Hani ne kadar doğru, ne kadar yanlış yaptığınız sorgulanmaz tabii ki de ama yani olaylar oluyor yani ona katlanılıyor. Yani o gerçekten istediğinizde ama.
Yani bunu belirtmek istiyorum.
Yani zafere giden yolda çekilen çilenin kutsallığını, yani hedefe ne kadar çok kilitlendiysen da yoldan şaşmıyorsun ve yola devam ediyorsun bir şekilde.
Sağ olun.
Bu video güzel bir kaynak olmuştur. Yani mobilyayı biz yapamadık, yapamayız diye düşündüğümüz için Uğur abiye başvurduk. Uğur abi de çok sağ olsun elinden gelen her şeyi yaptı ve video çekmemize de izin verdi. Bu çektiğimiz videolar umarız birilerine kaynak olabilir.
Bu haftalık bizden bu kadar. Eğer mobilya videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Ve bize destek olmak için de abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Aynen. Karavanla ilgili diğer videolarımızı izlemek için bir oynatma listemiz var. Onun da kartını şuraya bir yere bırakırım.